Hepinize merhabalar arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün Grom'u aldık. Evet arkadaşlar, Grom. Şu an. Evet, her şeyde Grom. Bende. Evet, bir el atalım arkadaşlar. Siz de görün karakteri. Alamayanlar varsa bilemiyorum artık. İnşallah onlar da şu an almaya çalışanlar da alır. Of be arkadaşlar, yarım saattir kasıyorum ve Grom sonunda geliyor. Abi şu an oyunda herkes Grom. Yani gerçek diyorum size, herkes Grom. Bakın. Bakın iki kişi geldi Grom. Bakın iki kişi şu an Grom oyunda. Ve çok zor oynanması. Gerçekten bayağı zor bir karakter ya. 1,5 saattir uğraşıyorum. Ve sonunda geldi. Çok zor bir karakter. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet aldık. Adamı alamadık. Evet, vuruş çok zor. Vuruş çok zor arkadaşlar. Evet, kaybettik. Gördüğünüz gibi 8 artı 1 aldık. Çok zor arkadaşlar. Evet, bir el daha alacağız. Atacağız. Arkadaşlar yani kodumu da şimdi kapatırken göstereceğim. Yazın bir kenara. İsterseniz beraber oynayabiliriz. Ve bu da Grom. Arkadaşlar herkes Grom şu an. Abi keşke almasaydım o mega kutuyu. Arkadaşlar daha demin mega kutu açtım bir de ya. Almasaydım şimdi Grom'a basardık. 1100 vuruyor. 100-100 artıyor galiba arkadaşlar. Grom'u alan var mıdır acaba başka? Ya bir de RGM yani Abdü arkadaşım var. O da aldı. Arkadaşlar bayağı zor oynanışı. Oynayamıyorsunuz. Şöyle de profil fotoğrafı var. Gerçekten çok güzel karakter ya. Gerçekten. Bunda var mı? Yok galiba. Evet bunda yok arkadaşlar. Bu oynuyor. Evet şu an oynuyor galiba. Ya da arkadaşlar bu kasmıyor da olabilir, bilmiyorum. Evet kasıyor arkadaşlar. Kasıyor. Oyuna kasıyor. Grom'a kasıyor arkadaşlar. Bütün arkadaşlarım. Bir tek arkadaşım var yanında benimle yaptığı yapan. Aynı anda başladık. Aldık yani. Çok güzel karakter. Oyuna daha gelmeden ben mücadeleden alayım dedim. O yüzden kastım. Ve çok kolay ölebiliyorsunuz.
Gerçekten zor bir karakter. Aşırı zor ya. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt ölüyorum. Baksanıza direkt öldüm ya. Bayağı zor atışları var. Kaçamıyorsunuz ki. Ya kaçıyorsunuz da çok zor kaçmak. Öldük. Gerçekten fena ya. Ultisini kullanamadık. Ultiyi görünce hemen aklıma geldi. Ultiyi bir yapalım. 10 savaş kazan görevi var. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani gerçekten çok zor. Herkes çünkü yani Grom. Herkes Grom olmasa çok kolay aslında ama herkes Grom arkadaşlar şu an oyunda. Herkes yani Grom'u olmayan yok diyebilirim. Bir tek benim birkaç arkadaşımın falan yok işte. Yani fena bir şey arkadaşlar. Vuruyoruz. Çok güzel vuruşları var. Ben beğendim vallahi vuruşlarını falan. Bakın arkadaşlar, öldürülenlere bakın bir. Herkes Grom. Yok yani Grom olmayan şu anki oyunumda. Şu an oynadığımda. Şu anki elde şu an herkes Grom bu arada ya. Nasıl yeneceğiz ki? Nasıl kazanacağız? Hadi öl. Öl abi, öldürdük. Ultiyi kullanmak istiyorum. Abi kim aldı ki önceden? Kullandık ultiyi. O almış arkadaşlar. 10 savaş kazanı da videodan sonra yaparım ben. Bayağı fena yani. Zaten burayı da bitiriyoruz aslında. Ama 10 savaş kazan 25 gün var aslında arkadaşlar. Tam böyle bittiğinde ya. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Yani hem zaten bunu alıp şu an 250'lik görev de var. Yani bu 500'ü direkt gerçekten Grom'a basmayı düşünüyorum. Bakalım Grom'u var mı? YouTuber'ın. Direkt gördüm. Var mı acaba? Var mı lan? Grom'u yok. Evet, Grom'u yok daha onun. Grom'un suratını da merak ediyorum arkadaşlar. Oyun yine Leon gibi göstermiyor suratını. Şu an şu arkadaşımı bekliyorum bir el bitmesini ama yani bitmeyecek galiba.
Evet, dalıyorlar. Bir izleyelim arkadaşlar nasıl oynuyor. Son karşılaşmalardan birinde değil. İkinci bölümün karşılaşmasında şu an. İyice basıyor ama buradan diğer takım fena bir şekilde atakta. Güzel gidiyor aslında. Yani ilk üçlüsü çok iyi. Ama burada ilk üçlü Brock, Jesse ve Squeak olabiliyor. Bu arkadaşların da Squeak'i vardır kesinlikle zaten. Ama yani Byron da iyi bir seçim. Bo o kadar iyi bir seçim değil. Gerçekten o kadar iyi bir seçim olduğunu hiç düşünmüyorum Bo'nun. 11. seviye karakterlerde Leon da iyi bir seçim ama Byron burada karşı takımın en iyi seçimi. Sandy çok kötü bir seçim. Hele Sandy'nin aksesuarlarını hangisini seçtiğini bilmiyorum. Eğer diğer ikinci aksesuarı seçtiyse biraz işe yarayabilir. Galiba ikinci aksesuarda o arkadaşlar. Ve bu arada büyük bir defansa yatıldı. Godzilla'nın yani Görkem'in takımının orada. Yani gerçekten Barley kötü bir seçim. Leon buradan geldi. Leon'u tabi görmediği için buradan Leon'la işi halledecekler bence. Ama aldı Barley. Evet, takım basıyor. 14 saniye kaldı. Görkem'in takımının veya Görkem'in tek başına da olsa çok iyi bir atak yapıp 18'den aşağı düşürmesi lazım canını. Hadi biraz vur Görkem diyecektim ki zaten burayı almış olarak sayıldılar. Görkem'i bir çağıralım. Evet, görür arkadaşlar, biz bir el daha oynayalım ya. Burada oynanır mı bilmiyorum arkadaşlar ya. Burada kesinlikle oynanmaz, yok. Buradan bir oynayalım. Bir kere daha oynadıktan sonra gerçekten ulti doldurması bu karakterde imkansız diyebilirim. Bu arada bu karakteri yani benim gibi çabuk almanız gerekiyor. Yani ben yani biraz aslında benim gibi diyorum ama biraz geç aldım. Çok geç aldım hatta karakteri. Yani arkadaşlar direkt almanız gerekiyor ki herkes Grom'u almadan siz alın, oynayın. Kupasını da kasın. Çünkü Grom Grom vs gelince Grom'la Grom yani zorluyor. Bayağı zorluyor. Ama güzel karakter. Ultisini de göstereyim.
Ama şu an ortalıkta adam yok. Neredesin? Attık ultiyi. Evet. Çok güzel bir ultisi var. Ama o da attı ultiyi. Evet. O ultiyle aldı. Biz o kadar iyi ulti atamadık. Almış mı Elçin? Alamamış. Evet, alamamış. Evet arkadaşlar, biraz oynayalım ya. Grom'umuzla. <laughs> Grom ya. Grom abi. Grom ya. Şu an oyunda en sevdiğim karakter bu arada Grom olduğunu da söyleyeyim. Şu an oyunda bir tane bile AFK bulamazsınız. Eğer Grom'unuz olsa da olmasa da. Çünkü herkes Grom'la yargı dağıtmak ister şu an oyunda. Bunu hesaplayarak atacaksınız arkadaşlar mermilerini. Dörtlü mermi. Abi çok güzel. Ama vuramadık. Leon kalp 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 yapmış. Abi bu arada YouTuber'lardan var mıdır acaba? Çok merak ediyorum. Yani aklımdaki sorulardan biri de bu. YouTuber'lardan Grom alan var mıdır? Yani yoksa YouTuber'lardan önce Grom almış olarak tarihe falan geçmemiz gerekir. Abi ya çok zor. Arkadaşlar gerçek diyorum ki o kadar zor ki oynayamıyorum gördüğünüz gibi. Yani gerçekten yani hiç düşündüğüm gibi bir karakter değil. Yani düşündüğüm gibi değil derken kötü değil. Çok güzel ve düşündüğümden daha iyi ve bu arada arkadaş olursak ne olur? Bir bakalım, 3 mermide alırım çünkü adamı yani. Evet, hiç kullanmadık bunun emojisini bu arada. Harbiden bir kullanalım. Aldık adamı. Çok güzel. Aldık. İyi oldu aldığımız. 1300 1300. Yani her bir yük aldığında 100 100 artıyor hasarı. 1400 1400 vuracağız şimdi. 1500 1500 vurunca artık yani şey gibi oluyor. Piper falan. Yani Jessie gibi falan oluyor. Bayağı güçlü oluyor.
Hesaplı atacağım mermileri. Abi adam çok iyi. Atışında çıkan vaa sesi de iyi yani. Gerçekten çok sevdiğim karakteri. Abi zorluyor. Canını da doldurulmuş. Bir satalım dedik. Olmadı. Abi adam alacak bizi. Yani bunu bildiğim için biraz korkuyorum. Şu an korkarak oynuyorum. Korkarak oynadığım için de biraz kötü oynadığım söylenilebilir. Ama iyi atıyorum mermileri. 2000 vuruyor adam. O yüzden biraz sıkıntı. Abi aldı. Ama olsun. Çok güzel bir deneyim yaşatacak bir karakter, konuşamadım. Gerçekten iyi ya. İnşallah alırsın dedim. Aynen işlemiş ve almış mı? Beni de çünkü. Yok, almamış. Almamış arkadaşlar. O da daha yeni çıkarttı işte Frank'i. <clears throat> Ben bununla 80 seviye olurum. 15 rütbe yapmam bir ay <laughs> sürebilir. Yani gerçekten çok zor. Evet arkadaşlar. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.